Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, Roblox'ta owner olduğunuz oyunda, yani şu anki benim oynadığım oyundaki gibi arkadaşlar. Şu an nasıl hani şu var ya, biliyorsunuz Roblox'ta şey var. Bir tane Jenna, ama ne Jenna'sı? Jenna gibi bir tane böyle beyaz bir peluşa benzer kostüm, hani kıyafeti olan bir tane kendini lan ha? Niye böyle oldu lan? <laughs> Neyse. Bunu sorgulamayın. Ben bunu hallederim. Şey, ankorunu kapatamam bunu. Arkadaşlar, owner olduğunuz oyunda nasıl? Biliyorsunuz ki fake, fake hackerların arkadaşlar şeytan gözüktüğü videolar var arkadaşlar. Bugün onu nasıl yaptıklarını göstereyim. Onu owner olduğunuz oyunlarda yapabiliyorsunuz. Bunu yapmak için chat'e giren arkadaşlar ve şunu yazın. Slash join. Ama diyelim ki ben bunu yazmak istemiyorum arkadaşlar. Bunun yerine şey de yazabilirsiniz. Bunu arkadaşlar F N tuşunu aktif edip sonra da şey yapabilirsiniz. F dokuza da tıklayabilirsiniz. Ondan sonra sonra böyle bir konsol kısmı çıkacak arkadaşlar. Bu konsol kısmına bir dakika dur, bir yere yazmıştım arkadaşlar. Onu girmeniz lazım. Ben bunu herhalde açıklamaya koyacağım komutu. Yani, yani yanlış yazdım. Oradan koy. Evet, şunu yazmanız lazım. Require parantez yüz bir iki yüz altmış sekiz sekiz yüz otuz altı altı on dokuz yazıp yan parantez sağ parantez nasıl koyup arkadaşlar nokta gui yazıp tekrardan parantez yapıp kendi oyuncu adınızı girmeniz lazım ya da ha, olmasını istediğiniz kişinin adını buraya nick oyuncu adını söyleyin yazın arkadaşlar. Ben kendime göster, kendi adıma gireceğim. Ah, budur. bir, iki, üç yazıp sonra tekrardan tırnak işareti koyup parantez yapıyorum ve komutu kabul ettiriyorum. Ve sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ yukarıda Vereus G U I diye bir şey geldi ve ben zaten oyun olduğum için bu bende çıkıyor. Şimdi bu Vereus G U I'nin üzerine bir kez tıkladığınız zaman arkadaşlar, yani şu yandaki X, X işaretine tıkladığınız zaman burada Vereus ve Respawn var. Respawn'a tıkladığınız zaman sizi oyunun spawn rastgele spawn bölgesine atıyor. Ama eğer bir tane varsa ona atıyor direkt. Karakterinizi hızlıca resetleyip şey yapıyor. Vereus'a tıkladığınız zaman bekleyin. Karakterim böyle oluyor. Ve evet, gördüğünüz gibi o videolardaki gibi oluyor. Şimdi diyeceksiniz Yani hani bunun farklı görünümleri var. Onları nasıl yapacağız? X'e tıkladığımızda şöyle oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna dönüşüyor. Biraz sesini kısacağım. Z'ye tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi onlardan oluyor. Z hepsinin kendine has güçleri var. Tabi ama yani bir, ben size sadece şu Z olanı, yani şu palyaço öğreniyorum onları. Bu çok hızlı gidiyor arkadaşlar. İnsanları trolleyebilirsiniz oyunuzuyla. Bu şekilde. Gerçekten komik bir şey. Yani bunu nasıl becer bulduğumu ben de bilmiyorum. Şaka, bir tane video izlemiştim. Oradan gördüm arkadaşlar. Ondan nasıl yapıldığını öğrendim. Böyle E'ye bastığım zaman da her karakterde böyle mouse'unuzu veya tıkladığınız yere doğru şey yapıyor arkadaşlar. Böyle yapıyor. İnsanları fırlatıyor bu. Bunu owner olduğunuz oyunlarda yapabiliyorsunuz. Yani owner olduğunuz her oyunda yapabilirsiniz bunu. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, iyi eğlenceler.